Ee, Baklan ilçemizde bu üçüncü dönem olarak belediye başkanı olarak görevimizi yürütüyoruz. Bundan önceki yıllarda da birçok ülkemizin bölgelerinde, illerinde ve Denizli'mizde özellikle hizmetim oldu. Ama bu hizmetimizi de Baklan'da artık pekiştirmiş oluyoruz. Bu üçüncü dönemimiz. Ama yapmış olduğumuz hizmetlerde gerekse Denizli'de çalıştığım Tarım İl Müdürlüğü yaptığım dönemlerde gerekse bu on yıllık süreç içerisinde Denizli basını hep yanımızda oldu, gözümüz oldu, kulağımız oldu. Ee, bize aynı zamanda yol gösterici oldunuz. Zaman zamanki birebir görüşmelerimizde. Bunun ötesinde bu çalışmalarımız için de birazdan geleceğim. Önemli olan konulardan, yaptığımız çalışmalardan birisi e, bizim de anılarımızda kalacak inşallah bu okul sürdürülebilir olduğu sürece. Burada Tarım Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Ben Baklan'a geldiğimizde belediye başkanı seçildik. Peki seçildik, ne yapacağız biz? Ee, önceliklerimiz neler olacak, konu başlıklarımız neler olacak? Bunları bir bir e, adeta Baklan'ın M R'ını çektik. E, projeleri isimlendirdik ve arkasından da imkanlar ölçüsünde e, yapmak istediğimiz her neyse de bir şekilde dokunduk ve şükürler olsun e, hiçbir projemiz de geride kalmadı, tamamlandı. Bunlardan birisi de dedik ki ilçemizde biz bir ziraat lisesi yapalım. Bu projelerden birisi. Ee, ilk geldiğimizde bununla ilgili projeyi Denizli'deki mimar arkadaşlarımızla beraber çalıştık ve Ankara'dan da projemiz uygun görüş almıştı. Ama onu e, yatırıma girebilmesi için ödenek gerekiyor veya bir hayırsever veya belediye imkanları biraz ötelemiştik ama gün geldi onu da gerçekleştirmiş olduk. Niye Tarım Lisesi? Bilmiyorum, e, duygusallık bir tarafa, meslek e, taassubu bir tarafta ama ben her zaman şunu söylüyorum. Dünyada hani sektörel bazda tarımın her zaman birinci sektör olduğunu, e, bu sektörün arkasında da herkesin durması gerektiğini, insanoğlunun doyma ve doyurulma olayı yaşam süresi içerisinde bir şekilde herkesin tarımla ilgili olduğunu biliyorum ve buna göre de tabii ki bizlerin de projeler üretmesi gerekiyor. Ee, biz burada tarım e, yani lisesini bir şekilde hayata geçirmek için gayret ettik. Denizli tarım olarak üç yüz yetmiş altı bin yedi yüz otuz sekiz hektar tarım arazisi olan ama diğer illere göre bir artısı olan e, yani yüz elli rakımından bin üç yüz seksenli rakımlara kadar üretim yapan Ege bölgesi, Akdeniz iklim bölgesi ve İç Anadolu iklim kuşağında olan, dolayısıyla Türkiye'de üretilen Ürünlerin tamamını yakınını ekonomik olarak, potansiyel olarak üreten ve pazarlayan, sadece bitkisel üretimde değil, hayvansal üretimde de son yirmi yılda özellikle çok büyük ivme kazandı. Büyükbaş süt sığırcılığında, bunun yanında küçükbaş hayvancılıkta ve kanatlı sektöründe, alabalık hele tesislerinde yurt dışına, Avrupa'ya, Amerika'ya dahi ürün gönderen böyle bir Türkiye'de elbette bu liselerin de olması gerekiyordu. Bu bir eksiklikti. Ee, bu lisenin de açılışını geçtiğimiz yıl gerçekleştirmiş olduk. otuz öğrenciyle başladı. Birazdan okulla ilgili konuyu da ayrıca anlatacağım detaylı olarak. Ve, e, iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılında, e, çocuklarımız eğitimini aldılar. Şu an tatildeler. İkinci sınıfa geçtiler. Biz dedik ki bu otuz öğrenci burada az, bu kontenjan az. Hem binamız hem fiziki durumumuz, bundan sonraki altyapımız, verebileceğimiz, sunabileceğimiz hizmetler bakımından da bu rakamın artırılması lazım. Daha çok öğrencimizin yetişmesi lazım. E, altmış bu seneki öğrenci L G S sınav sonuçlarına göre buraya yerleşecek inşallah. doksan öğrenciyle bu sene eğitimimize devam edeceğiz. Bu artarak da devam edecek. Ee, bunu şurada çok az bir zamanımız kaldı. Yine basından ben başta başkanım olmak üzere, Osman Başkanım olmak üzere sizlerden zaten yapıyorsunuz, dillendiriyorsunuz, duyuruyorsunuz. Okulumuzun da, e, öğrencilerimizle paylaşılmasını istiyorum. Gerçekten burası özel okul statüsünde çocukların tüm ihtiyacının karşılandığı, ailesine, ebeveynine hiçbir yükün olmadığı, kahvaltısından öğle yemeğine, akşam yemeğine ve tü-, tüm ihtiyaçlarının karşılandığı böyle bir okul. Anadolu Lisesi veya lise eğitim müfredatını tamamen almış olacak öğrencilerimiz ama bunun yanında da bu öğrencilerimiz ne yapacak? Mesleki dersinde alınmış olacak. Şimdi mesleki derslerin üze-, e, tarımın birçok elbette dalları var. Benim özellikle Denizli'de ve ülkemizde ihtiyaç duyduğum, ihtiyacını hissettiğim tarım makineleri yönünden buranın daha çok, e, bu yönde ağırlıklı eğitim almasını istiyoruz. E, çalışmalarımız o yönde olacak ve bu şekilde de, e, ilçe müdürümüzle, okul müdürümüzle ve Tarım Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğümüzle yaptığımız görüşmelerde ağırlıklı olarak makina. Niye makina? Ben, e, mesleğe ilk atıldığım yıllarda Dalaman Devlet Üretme Çiftliği'nde çalıştığımızda zirai alet makinaların Hollanda'dan, Almanya'dan, Rusya'dan, Amerika'dan geldiğini gördüm. O yıllarda Türkiye'de en ufak şu an kullandığımız, çok basit gördüğümüz makinaların bile Türkiye'de üretilmiyordu, dışarıdan geliyordu. Son yıllarda artık üretilmeye başlandı. Denizli zirai alet makine üretiminde belki seksen bir ilin içerisinde teknolojiyi takip eden, e, fevkalade, e, bir il.
Ama üretim yönünden, peki bu makinelerin üretimi, bakım, onarımı, tamiratı yönünde Denizli bu konuda biraz geride. Konya son yıllarda önemli bir ivme kazandı bu konuda. Ee, ben genel müdür yardımcılığı döneminde Türkiye'de tarım makineleri üreten e, fabrika temsilcileri beraber Almanya e, Tarmak bir e, karşılıklı e, e, Almanya'daki tarım makineleri üreten firmalarla eşdeğer e, birliğin daveti üzerine oraya gitmiştik bakanlığı temsilen. Demiştik ki biz buradan size makine almaya, makine satmaya değil, birlikte ama Türkiye'de ama ülkenin birçok ülkede fabrikalar kurabiliriz. Artık Türkiye o duruma geldi diye böyle bir e, şeyle gitmiştik kendilerine, e, konuyla gitmiştik. Şimdi işte bu makinaları da ileride bu arkadaşlarımızın, burada yetişen öğrencilerimizin ileri teknolojileri, makinaları, tarım makinaları, tarım sanayi tesislerinin kurulumu gibi konularda bu öğrencilerimiz yetişmiş olacaklar. İleride de zaten eğer üniversiteye gitmelerini çok arzu ediyoruz. Bizim Pamukkale Üniversitesi, Milli Eğitim Bakanlığı ve belediyemiz arasında da bir protokol şu an taslağı hazırlandı, imza aşamasında. Ee, birlikte bu çalışmalar yürütülecek. Ee, aynı zamanda da bu çocuklarımız eğer üniversiteye gidecek olursa mühendisliklere, özellikle kendi dallarını ilgilendiren biraz da konulara on beş on altı dal var galiba bu konuda mühendislikte. Çocuklarımıza artı bir puanla gidecekler bir de. Böyle bir avantaj var. Üniversite kazanımlarında da bir kolaylık olacak öğrencilerimizin. Hem bunun yanında da Avrupa Erasmus dediğimiz öğrenci değişimi konularında da bu projeli bir okulumuz olacak. Ben e, çok rahat bir şekilde velilerimizin, öğrencilerimizin okula gelmesi kendileri için, geleceği için, çünkü geri dönüşü yok. Özellikle iki yıl e, eğitim alan öğrencilerimizin çoğu ileride iş bulmada, iş kurmada zorluklar yaşıyorlar. Çekirdekten burada yetişmiş olacak bu öğrencilerimiz. Üniversiteye gittiklerinde çok başarılı olacaklar. Zaten kurulduğu günden beri Ziraat Fakültesi dekanımızla beraber sıkı e, bir çalışmamız var. Ee, onlar da bize eğitim konusunda, özellikle bilgi beceri kazandırılmaları konusunda, öğretim konusunda da destek olacaklar. Ee, okulumuzu tercih etmelerini istiyoruz.